Numune imtisal olarak Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın zatında dahi bunu bize gösterecektir ve göstermiştir. Dikkat ederseniz hadis dediğimiz vahyi gayrimetluf. Vahyi metluf dediğimiz şey Cenab-ı Hakk'a, Cenab-ı Hakk'ın Resulüne mahz-ı hak olarak vahyettiği Kur'an'ın kendisidir. Yani onda tasarruf edemez Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın zatı. Ona ne buyuruldu ise onu ifade etmek, onu kaydetmek ve ümmete tebliğ etmekle memurdur. Hangisi? Kur'an'ın kendisi. Vahiy metluf. Tilavet ettiğimiz, namazda okuduğumuz Kur'an. Vahiy gayrimetlu vardır. Yani hadis dediğimiz kısım vardır. Bunlar da muhaddislerimiz tarafından, alimlerimiz tarafından inceden inceye, zannetmeyiniz ki kolay bize intikal etmiş. İnceden inceye acaba bu söz, bu haber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın zatına ait midir? O kadar ince bir tetkikat, ince bir araştırmayla bu meselenin üzerinde durmuşlardır ki bazen rihle dediğimiz, yani sırf o haberin doğruluğunu ispat edebilmek için, delillendirmek için bir iki ay yolculuk yapmışlardır. O haberin sahibi bir iki ay ötede bir mesafededir. Şimdiki gibi yolculuklar kolay değildir. Ne yapıyorlar? İki aylık bir yolculuk esnasında sırf bir sözün Efendimiz'e ait olup olmadığı hususunu araştırmak için gitmişlerdir. Eğer şayet o zatta kesreti galat, yani hata yapabilme vasfı ziyadesiyle ona sirayet etmiş ise, fazla dalgınlık varmış ise, eğer unutkanlık ona hasıl olmuş ise, eğer şayet adalet dediğimiz, zapt etmek dediğimiz hıfzında bir zayıflık var ise, velev ki o söz Efendimiz'e ait olsa dahi kaynaklarında bunu yazmamışlardır, dememişlerdir bu hadistir. Bu hadis olarak biliniyor demişlerdir. Eğer zayıf ise zayıf demişlerdir. Kutsi ise kutsi demişlerdir. Merfu ise, yani onu Efendimiz'e dayandırabilmişlerse biz bu sözü Efendimiz'e isnat edebildik, delillendirebildik. Dolayısıyla bununla amel edebilirsiniz demişler. Evet, öyledir. Kurban öyle bir gündür ki Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam öyle buyuruyor. Bugün müminin yapacağı en hayırlı iş, yani eğer bir şeyden şayet nemalanmak, faydalanmak murad ise, yani maslahat noktası ağır basıyor ise, bir insan arzu ediyor ki ondan bir faydalansın ve o fayda sadece dünya münhasır kalmasın, yani dünya ile bitmesin. İşte onun yapacağı en hayırlı amel kurbanının kanını akıtmaktır.